Evet, şu anda doksan yedi K W'lık gücümüz var. Bakalım aldığımızda kaç K W ile almaya başlayacağız. İstasyonun fişini alıyoruz. Burası altmış K W'lık bir istasyon. Evet, aldı. Şimdi şarjımız başlayacak. Şarjımız, aracımızın şarjı yüzde ondu. Evet, şu anda yeşil oldu. Şarj işlemimiz başladı. yüzde on birden başladı. yüzde yüz olması için bir saat yirmi yedi dakika diyor ama biz bir işimiz var. Onu hallettikten sonra alacağız. Şu an details diyorum. Evet, elli K W, elli iki, altmışlık istasyon. Bakalım altmışın hepsini verecek mi? elli sekiz veriyor, gayet güzel. Yolda gelirken yüz yirmilik istasyonda maksimum altmış altı alabilmiştik. Pilimiz doksan dokuz K W'ya kadar sıcakken. Okey, geldiğimizde tekrar görüşürüz. Evet, şimdi geldik aracın başına. yüzde yetmiş dokuz şarjımız var. Hala elli yedi ile gayet güzel şekilde alıyor. Şimdi bir rotamızı düzenleyeceğiz. Sonrasında zaten şarjımız yüzde sekseni geçti. Yola devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an şarjımız bitti. yüzde doksanla start veriyoruz. Rotamız dokuz yüz sekiz kilometre ile İzmir. Bakalım ortalama ne yakıt yakacağız, ne kadar şarj molası vereceğiz. Hepsini paylaşacağız. Ve yolculuğumuz saat on ikiyi beş geçe başladı. Tahminimize göre yaklaşık üç kere şarj molası vereceğiz. Ee, toplamda da bakalım, yani yüzde onla hedefimize varmayı planlıyoruz. yüzde onu bize verecek şekilde minimum şarj molası vererek devam etmeyi düşünüyoruz. Tekrar ara ara hem yolda hem şarj noktalarında bilgilendirmeler yapacağım. Mercedes E Q A iki yüz elli Plus dört bin beş yüz kilometrede. Evet, İzmir yolculuğu başlıyor. Akşam on varış diyor ama tabii şarj molalarıyla bizim on ikide hedefimiz varmak şu an için. Evet, hareket ettikten sonra yüz sekiz kilometre oldu. Pozantı'yı çıktık. Yaklaşık yüz kilometre ortalamamız var. bir saat dört dakika olmuş. Şarjımız yüzde doksandan elli altıya düştü. Fanımız sıcak içerisi, klima olarak değil ama fan olarak birinci kademede açık, on dokuz derecede.
yirmi üç nokta bir ortalama. Devam ediyoruz. Şu an Pozantı tünellere geldik. Devam ediyoruz. İlk şarj molamıza daha bayağı var. Yine ara ara bilgilendireceğim. Evet, yüz seksen yedinci kilometre. Ee, ilk başlarda otoyolun düzleştiği yerlerde yüz kırkla devam ediyorduk. Sonrasında bölünmüş yola geçince süratimizi biraz daha düşürdük. Ortalama hızımız yüz sekiz. Devam ediyoruz. İlk şarj yerimize on kilometremiz var. Ortalamamız bu şekilde start itibariyle. Ereğli'ye geldik. Biz de durduk. Shell Ereğli. Turgo'dan şarj ediyoruz. Şöyle yüzde otuzda durduk. on yedi dakika yüzde altmış beş. Şimdi videoyu kapattığım gibi devam edeceğim. doksan dokuzdu. Biraz düştü. yetmişlere kadar. Şöyle buradan da görebiliyoruz ne kadar aldığımızı, kaç kilowatt. yüzde yirmi şu an indirimde olduğu için <clears throat> güzel oldu. Buradan şu an yüzde altmış beş şarjımızı alıp <clears throat> Shell Ereğli'den ayrılacağız. Konya'da bir öğle akşam karışımı bir yemek molası verdikten sonra devam edeceğiz. Bu arada bir menzilimize de hemen bakalım. <clears throat> Menzilimiz nerelere gelmiş? yüz elli kilometre yol gideceğiz. Konya'da yemek yerken de doldururuz. Güzel, iki yüz altmış dört kilometre olmuş menzilimiz. Buraya geldiğimizde de şöyle alalım. Buraya da yirmi iki nokta üç kilowattla yüz doksan iki kilometre bir nokta kırk yedi saat. Yani bir saat kırk beş dakika gibi bir sürede gelmişiz. yüz altı ortalama diyor. O da Pozantı'yı çıkarken e tabii çok yakmaması adına biraz düşük süratlerde yüz on kilometre civarlarında çıktık. Sonrasında yüz kırk yüz otuzlarda devam ettik. Şimdi şarjımız kaç? <clears throat> Bakıyorum yüzde altmış yedi, on dokuz dakika olmuş. Şöyle ana sayfaya geleyim. Tam yirminci dakikada durduracağım. <clears throat> Şu anda yetmiş beşte de alıyoruz, gayet de güzel. otuz saniye sonra <clears throat> durduracağım.
E Q A. Bugün araçta iki kişi. Soğutma açık. Hava yirmi derecenin üzerinde olduğu için sıcak oluyor içerisi. Klima birinci seviyede on dokuz derecede açık. Bagaj yüklü. üç küçük bavul, bir küçük çanta, iki sandalye. Arka koltukta kıyafetlerimiz. Ve yirmi dakika bir saniye durduruyorum. Sonlandır. Evet, sonlandırdı. Evet, şarjımız yüzde altmış dokuz. Pil sıcaklığımız yetmiş bire düşmüş. İlk geldiğimizde doksan dokuzdu. yüz doksan ikinci kilometreden bir saat kırk sekiz dakikalık sürüşün ardından başlıyoruz. Şu an on dokuz derecede. Şöyle fanımız açık. Birinci kademede iki yüz kırk beş kilometre menzilimiz bulunuyor. O zaman devam. Evet, tam iki yüzüncü kilometre yirmi iki kilowatt saat ortalama yakıtla devam ediyoruz. İstikamet Konya. Evet, Konya'ya geldik. yüzde otuz iki şarjımız var. yüz kilowatt batarya gücümüz ve üç yüz otuz altı kilometre yirmi nokta yedi ortalamayla gelmişiz. Şimdi burada yemek molası verdik. O arada da aracı şarj edeceğiz. Bakalım tekrar devam edeceğiz. Evet, yemeğimizi yedik. Araç başına geldik. elli dokuz geçe bırakmıştık. kırk geçiyor. kırk bir dakika. Ama biz yükleme tutarını az işaretlediğimiz için kırk dakikalık almadık. Biz yirmi altı dakikalık yüzde yetmiş beşe kadar bir şarj aldık. Şimdi bir sonraki durak Afyon. Afyon'da da yine bir miktar alıp devam edeceğiz. Şimdi menzilimiz iki yüz doksan iki, şarjımız yüzde yetmiş altı. Rotaya devam. Evet, dört yüz sekizinci kilometre geçilirken ortalamamız yirmi nokta bir. yüz yirmi sabit, önümüze araç çıkmadığı sürece bu şekilde devam ediyoruz. Ortalama süratimiz biraz şehir içinde olduğumuzdan dolayı düştü. Şöyle dümdüz Konya Ovası'nda güneşe karşı devam ediyoruz.
yirmi nokta bir. İkinci şarjımızı da yaptık. yirmi altı dakika. yüzde yetmiş beş ile çıkış yaptık. Evet, beş yüz on ikinci kilometre güncellemesi. on dokuz buçuk ortalama. Yine yolun el verdiği süratlerde devam ediyoruz. Bir sonraki şarj noktamıza elli altı kilometre var. yüzde otuz üçlük şarjımız yüz otuz yedi kilometre menzille rotaya devam. Evet, üçüncü şarj için Afyon'da durduk. yüzde on dokuzla durduk. Pilimiz yine sıcaktı. yüz bir K W şarj gücünü gördük. Ve yaklaşık otuz dakikadır buradayız. on altı dakika var yüzde yüz şarja. Beklemeyeceğiz. Şimdi videoyu kapattıktan sonra direkt olarak kapatıp yola devam edeceğiz. Bu şarjla İzmir'e varırız gözüküyor. Zaten şarj gücü de ellilere düşmüş. Bu şarjla varırız gözüküyor. Belki yorulunca üç yüz otuz kilometremiz var. Bir beş dakika lavabo ihtiyacı için durduğumuzda tekrar bir beş dakika lavabo ihtiyacını giderene kadar şarja takabiliriz. Bu arada araçtaki şarjımıza da hemen bir bakalım. Araçta da menzilimiz gördüğünüz gibi üç yüz otuz yedi, pardon üç yüz kırk yedi, kırk sekiz oldu. Buradan sonra kalan yolumuz üç yüz otuz kilometremiz var. Yeter. Ee, ama tabii bitirene kadar zorlamayız. Ee, müsait olduğu bir yerde beş dakika lavabo molası verdiğimizde tekrardan şarj ederiz. Yola çıkınca tekrar yüzde kaç şarjda çıktığımızı başlatırım. Şu an seksen dört oldu. Evet, şarjı bitirdik. yüzde seksen beş, üç yüz elli dört kilometremiz var. beş yüz altmış dokuz gelmişiz. altı saat yol gelmişiz. üç yüz otuz üç kilometrede yolumuz var. Devam ediyoruz. altı yüzü geçtikten sonra tekrar bilgilendiririm. Evet, altı yüzüncü kilometrede açamadık. Biraz güneş tam karşıdan geliyordu. sekiz yüz beş kilometre Afyon'da ettiğimiz şarjla molasız devam ediyoruz. Süratlerimiz limitlerin el verdiği şehir içinden geçerken yavaşladık ara ara. Genel yüz yirmi yüz otuzlarda tırmandık indik Uşak'tan sonra. Uşak'ta ufak bir radar, e, problemimiz oldu. sekiz yüz beş kilometre on sekiz nokta dört ortalama. yüz kırk dört menzilimiz ve doksan iki kilometre hedefe.
Kalan mesafemiz var. Yaklaşık bir saat yolumuz var. Bu şarjla rahat rahat elli kilometre cepte kalarak gidiyoruz. Bakalım şarj için durursak tekrar bilgilendirme yaparım. Durmazsak üç şarja dokuz yüz yirmi dokuz otuz kilometreyi yapmış olacağız. Son şarjımız otuz sekiz dakika sürmüştü. O zaman devam. Evet, sekiz yüz doksan yedi kilometre ve varış noktamıza da iki kilometremiz var. Ortalamamız on sekiz nokta bir. En son Afyon'da yüzde seksen şarjla, seksen dört şarjla çıkmıştık. yüzde onla geldik. Burada artık sabah şarj ederiz. İzmir Gaziemir'e üç şarj, toplamda altmış beş dakika şarj ile gelmiş bulunmaktayız. Şöyle de Mercedes E Q A iki yüz ellinin dokuz yüz kilometrede iki kişi ve bagajla ortalama yakıt on sekiz nokta bir, dış sıcaklık yirmi, maksimum yirmi bir, minimum dokuzlara düştü.